Gemlik'ten bir arkadaşımız yazıyor. Ben bu mektubu size Bursa'nın Gemlik ilçesinden yazıyorum diyor. Diyor ki ilk önce eşitlik sağlanmalı diyor. Yani tüm insanlar arasında eşitlik sağlanmalı diyor. Arkadan anne ve babalar çocuklarına her şeyi öğretmeliler diyor. Jale Nacaroğlu ta Kahramanmaraş'tan bize bir mektup göndermiş. Bu mektup bir şiir. Şiirin adı Ben, Sen ve Onlar. Dünya giriyor kalbime, çıkarsana. Yanıyor yanardağ, söndürsene. Bak şu adamlar dövüşüyor, aralasanıza. Siz ne biçim insansınız? Bak şu çocuk ağlıyor, sustursana. Bak şu adam ölmüş, götürsenize. Bak şu çocuk boğuluyor, kurtarsanıza. Bak şu adam içki içmiş, niye içtiğini sorsanıza. Bakın halkımız bir hiç için birbirine düşüyor. Maksatları nelerdir? Sorsanıza. Düşmanlarımız karşıda duruyor. Biz bir hiç için birbirimize düşüyoruz. El birliği olalım artık. Vatanın varlığını, birliğini koruyalım. Evet, Jale Nacaroğlu yazmış Kahramanmaraş'tan.